Ağzınıza sağlık hocam. Teşekkürler. Çok güzel bir anlatım gerçekleştirdiniz yine. Hemen şuradan ekranımı paylaşayım ve sunumumuza başlayalım. Herhalde ekranım gelmiştir diye düşünüyorum.
Evet.
Şu anda. Sesim de iyidir herhalde.
Gayet.
Tamam. Ee, hayırlı akşamlar herkese. Değerli misafirlerimiz, değerli iş ortaklarımız. İsmim Hakan Kubaliç, kırk bir yaşındayım. İki çocuk babasıyım. yedi yıldan beri doğrudan satış sektöründe faaliyet gösteriyorum. Eskiden bir esnaftım. Bir Turkcell yetkili satış noktam, Vodafone Silver Plus Shop ve Rentekar işletmeciliği yapıyordum. Doğrudan satış sektörüyle tanıştıktan hemen iki ay sonra bu üç işletmemi devrederek buradaki vizyonu gördükten sonra bu sektördeki gerçekten pasif gelir elde ederek e, özgür bir yaşamı gördükten sonra e, bu sektöre adım attım ve yedi yıldan beri dediğim gibi aktif olarak bu sektörde e, çalışıyorum. Bu da o zamanlardan kalan güzel bir e, anı diyeyim sadece eski esnaflık günlerimden. E, fakat e, biliyorsunuz ki klasik ticaret ve maaşlı işlerde artık bir süre sonra insan o mevcut bulunduğu ortamda ciddi sıkıntılar yaşayabiliyor. E, ticaret yapmanın belli başlı riskleri var. Maaşlı çalışmanın belli başlı riskleri var. Bu anlamda en azından e, birçok insana birlikte katkı sağlayabileceğim ve e, özgür bir şekilde çalışma modeli olan doğrudan satış sektörünü seçtim. İnşallah sizlerin de bu sektöre adım atmasına bu akşam vesile oluruz. Hemen kısaca e, sunumumuza başlayalım. Şu anda dünya çapında biliyorsunuz ki en büyük trendlerden bir tanesi internet üzerinden gelir elde etmek, e-ticaret yapmak veyahut farklı internet kanallarından dropshippinglerle veyahut işte Trendyol, e, Amazon gibi firmalarla bir ticaret yürütmek insanların çok ilgisini çekiyor ve artık ticaret de yavaş yavaş bu tarafa kayıyor. Bu veriler inanılmaz bir hızla büyüyor. Peki nasıl yapacağım kısmında birçok insan soru işaretleri yaşıyor ve bu alanda somut bir adım atmaktan, bilgisizlikten ve altyapı eksikliklerinden dolayı geri kalmaktalar ve böylesine büyük fırsatı değerlendiremiyorlar. İşte bu anlamda tam da Zinzino bizim burada yardımımıza koşuyor. Çünkü Zinzino şu anda bunu gerçekleştirmiş ve bu altyapıyı bize sağlayan bir firma. Ama gelin öncesinde Zinzino'yu bir tanıyalım. Demin Çağlar Hocam çok güzel bahsetti. E, şirketin e, ürünlerinden olsun, yapmış olduğu atılımlardan olsun, kaç ülkede çalıştığından olsun. Ben de birazcık mali verilerine dokunmak istiyorum. Demin Çağlar Hocam'ın da bahsettiği gibi on iki yıldan beri Nasdaq borsasında aktif olarak e, verileri bütün herkese şeffaf bir şekilde açık olan hisse senetleri de işlemde olan bir firma. Peki şöyle bir on dokuz yıllık geçmişe baktığımızda bir firmanın neler yaptığına baktığımızda gelecekte neler yapabileceğini de az buçuk tahmin edebiliyoruz. iki bin beş yılında başladığında bir nokta üç milyon euroluk bir ciro çevirdiğinde iki bin on sekiz yılına geldiğimizde elli sekiz nokta altı milyon euroluk bir ciroya ulaşmış. Ama iki bin on sekiz yılından sonra ciddi bir katlamaya ve çift haneli rakamlarla büyüme başladı, büyümeye başladığını görüyoruz.
iki bin on dokuz yılında yetmiş altı buçuk milyon euro, iki bin yirmi yılında yaklaşık yüz on dört milyon euro, iki bin yirmi bir yılında yüz otuz yedi milyon euro, iki bin yirmi ikide ise yüz kırk üç nokta altı milyon euro. Şimdi baktığımızda iki bin yirmi üç yılında ise yüz seksen altı milyon euroluk bir ciroyla doğrudan satış dernekleri sıralamasında, firmalar sıralamasında dünyada kırk sekizinci sıraya yükseldi. Ayrıca şirketimizin kurucuları on dokuz yıldan beri sahadalar ve bu şirketin yönetimini gerçekten profesyonellere bırakmışlar. İşte profesyonellerin yapmış olduğu işte de, e, görüyorsunuz ki veriler, grafikler ortada. Şu anda baktığımızda, e, şirketimiz aynı anda da doğrudan satış sektörüne, e, derneklerine de üyeliği bulunmakta. Şimdi buradaki yönetim biçiminin vermiş olduğu sonuçlar bunlar. Ama buraya gelene kadar tabii ki ürünlerin de yaratmış olduğu bir fark var. Bu, e, fark nasıl doğmuş derseniz bugün de demin, demin Çağlar Hocam'ın çok güzel bahsettiği bir denge olayı vardı. Omega altı ve omega üç dengesi. İşte bunu yaptıkları bir testle insanların yüzde doksan yedisinin bu dengesinin bozuk olduğunu görmüşler. Ve dört aylık bir ürün kullanımından sonra yüzde doksan beş oranında bunun değiştiğini fark ettiklerinde yapılan bu test protokolü ve ürün kullanımı sayesinde birçok burada müşteriye ulaşmışlar ve bu müşteri memnuniyetiyle beraber, tavsiyeleriyle beraber şirket büyümeye devam etmiş. Bunu da zaten buradaki grafikte görüyoruz. Yıllara göre düzenli müşteri sayısındaki artışı on bin kişiden seksen dört bin, iki yüz otuz bin, şu anda beş yüz elli bin kullanıcıya ulaşmış durumda. Ve bunu sadece yirmi bin tane iş ortağıyla yapmışlar. Bu da burada gerçekten, e, çok önemli noktalardan biri. iki bin yirmi beş hedefi neydi peki? bir milyon müşteri. Peki neden bu kadar kullanıcı yüksek sayı diyorsanız eğer, doğrudan satış dernekleri arasında yüzde elli beşlik kullanımla gerçekten birinci sıraya oturmuş olan bir firma burada. Çünkü insanlar bu ürünü kullanıp memnun kaldıktan sonra sağlıklarındaki oluşan, e, olumlu pozitif, e, etkilerden dolayı yüzde elli beşi bu ürünleri uzun vadede hala kullanmaya devam ediyor. Peki bunun bize artısı nedir derseniz, burada bir iş ortağı olduğunuz takdirde şu anda açıkçası baktığınız zaman iş ortağı başına yirmi yedi müşteri ortalaması var. Bu da mükemmel bir rakam. Peki ne yapacağız? Bu şirket bize nasıl imkanlar sağlıyor? Gelin biraz da onlara bakalım. Yüzün üzerinde ülkede şu anda risksiz, stoksuz ve operasyonsuz e-ticaret yapmamıza imkan sağlıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ben bu işlerden anlamam. Nasıl olacak? Bu ürünü nasıl göndereceğim? Nasıl yapacağım? İşte onlara da çözüm sunmuş. Zinzino şu anda baktığınız zaman bütün e, altyapı hizmetini sunuyor arkadaşlar. Sizin burada hiçbir şey yapmanıza gerek yok ticari anlamda altyapı olarak. Ana sermayeyi koymuş. Depo stok maliyetleri yine aynı şekilde kendisi karşılıyor. Her ülkede deposu var ve bu depolardan ürün gönderimlerini sağlıyor. Dünyanın en büyük e, laboratuvarlarıyla birlikte bilimsel çalışmalarını yürütüyor. Muhasebe, vergi, tahsilat, teslimat, lojistik, pazarlama materyalleri gibi bütün her şeyi yine aynı şekilde şirket karşılıyor. Diğer yandan en önemli unsurlardan bir tanesi web sitesi ve bu e, altyapıların hepsinin bütün I T tarafında hizmeti size sağlıyor. Ve ülkelerdeki bulunan genel müdürlük ofislerinin kişilerin, çalışanlarının maaşlarından sigortalarına varıncaya kadar yine bunların hepsini şirket kendisi e, oluş karşılıyor ve diğer yandan bütün ürünlerin de global anlamda her yerde satışa sunulabilmesi adına da gerekli olan bütün sertifikaları da edinmiş durumda. Yani bugün siz bir iş kuracağınız zaman sizin yapmanız gereken her şeyi şirket sizin yerinize yapmış. Size sadece şunu diyor: bu ürünleri kullan, hayatına dahil et, hem sağlıklı ol hem de bu ürünleri tavsiye ederek bu işin ticaretini yaparak da zinzino ticaretiyle ciddi gelirler elde edebilirsin. Ben bu anlamda sana gerekli altyapıyı sunuyorum. Peki zinzino nasıl bir ticaret yapıyor derseniz yeni nesil bir e-ticaret modeliyle çalışıyor. Bunun içerisine tavsiye ticareti almış. Hepimizin bildiği şu anki klasik ticaret almış ve dünyanın son zamanlardaki en büyük trend yükselen e-ticaret modelinde içine almış ve bunlardan bir sentez oluşturup yeni bir konsept oluşturmuş. Peki nasıl çalışacağız burada? İki farklı çalışma yöntemi var arkadaşlar. Bir, müşteri odaklı çalışabilirsiniz. Sadece ürün tüketimine dayalı müşterilerinizi sadece back office'inizden kontrol ederek abonelik yöntemiyle düzenli ürün kullanımlarını sağlayarak buradan çok ciddi gelirler elde edebiliyorsunuz. Bir de partner odaklı, yani bir takım kurarak bir dağıtım organizasyonu inşa ederek oluşturulan bütün cirodan gelir elde edeceğiniz ki daha keyifli olan bir yöntemdir. Ee, bir yöntem daha size sunuyor. Veyahut bu ikisini aynı anda da yapabilirsiniz. Tabii ki burada başlamak için öncelikle partner kitlerinden bir tanesini seçerek başlıyoruz arkadaşlar. üç tane partner kitimiz var. Ee, ama bu partner kitlerinin şöyle de bir avantajı var. Şimdi daha öncesinde doğrudan satış sektöründe bulunan arkadaşlarım mutlaka olmuştur. Bu arkadaşlarımız bir işe başlarken mutlaka bir paket alırlar ve kuracakları organizasyonda da hemen e, oluşturdukları ağaçlarında iki tane e, yer daha işte ya annesi babası üzerinden ya çocukları üzerinden alırlar. Böyle bir size yatırıma herhangi bir şekilde gereksinim hissetmemeniz adına şirket bir hesap alana iki hesap hediye veriyor. Ben bunu şöyle anlatıyorum. Herhangi bir firmanın Adana bayiliğini aldınız. O firma size diyor ki arkadaşım Antalya bayiliğini de veriyorum sana, Urfa bayiliğini de veriyorum ve bu bayiliklerden senden hiçbir şey istemiyorum. Bir bayilik aldığınızda iki bayilik daha hediye olarak veriyor. Diğer yandan az önce bahsettiğim bu partner kitlerinden ileri seviye partner kiti Temmuz ayına özel, Ultimate partner kiti ise her daim olan bir kampanyası var. Bu paketlerden biriyle başladığınız takdirde bir yıl içerisinde yirmi beş müşteriye ulaştığınızda şirket diyor senin bu paketlere ödediğin bedeli ben depozito olarak görürüm ve bu paketin bedelini sana o günün güncel kurundan tekrardan iade ederim diyor ve o dakikadan sonra yine seninle ticaretimize diyor devam ederiz. Yani burada ödemiş olduğunuz paket ücreti de tamamen bir depozitodur arkadaşlar.
Hemen ilerleyelim. Peki nasıl e-ticaret yapıyoruz? Demin dedik ya hani bir e-ticaret tarafı var. Arkadaşlar ismini sizin belirlemiş olduğunuz bir internet siteniz oluyor. Back office'inizden bunu takip edebiliyorsunuz. Ve telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan ya da tabletinizden bunun kontrolünü çok rahatlıkla sağlayabiliyorsunuz. Göndermiş olduğunuz linkinizden veyahut paylaşmış olduğunuz sosyal medya hesabınızdan ki bir kişi sizin internet sitenize girdi. Oradan siparişini verdi. Zinzino'ya ödemeyi gerçekleştirdi. Zinzino ürünün faturasını keserek kişinin adresine gönderdi. Buradan doğan kar ise hemen anında hesabınıza yattı. Buranın şöyle bir özelliği var. Bunu hangi ülkedeki kişiye gönderirseniz gönderin, o ülkedeki kişinin kendi dilinde ve kendi para birimiyle alışveriş yapabilmesine imkan sağlayan ve yüzün üzerinde ülkede şu anda e-ticaret yapabilmenizi sağlayan bir imkan arkadaşlar. Zinzino size böylesine bir altyapı sunuyor. Ve peki burada bir risk var mı? Sıfır risk arkadaşlar. Çünkü kargoyu onlar gönderiyor. Bütün e, lojistik tarafı yine şirkette, faturayı da onlar kesiyor. Peki buradan ne kazanırız derseniz internet sitemiz üzerinden yapılan satışlardan, burada abonelik yöntemlerinden veya tek alımlardan baktığınız zaman müşteri sayınıza göre yüzde on ile yüzde otuz arasında bir gelir elde edebiliyorsunuz. Bir de diğer tarafı var. Partner odaklı çalıştığınız takdirde sizin gibi girişimci olmak isteyen, e, herhangi bir şekilde gelirlerini arttırmak, ek iş yapmak isteyen veyahut işte bu anlamda gerçekten kariyer yapmak isteyen kişilere vermiş olduğunuz bayiliklerle beraber onların da yaptıkları bütün satışlardan ortalama yüzde on ile yüzde on beş arasında bir gelir elde edersiniz. Bu da haftalık olarak size ödenir. Haftalıkta maksimum dört bin beş yüz euro, ayda ise on sekiz bin euroya kadar gelir elde edebileceğiniz bir modeldir. Arkadaşlar bizler burada gelirlerimizi euro olarak kazanıyoruz. Türkiye'de çalışıp euro olarak gelir elde etmenin ne kadar önemli olduğunu benim anlatmama gerek yok herhalde. Bu konuda siz e, mutlaka fikir sahibisinizdir diye düşünüyorum. Peki nasıl yapacağız bu işi derseniz, biz tıpkı sizin buraya davet edildiğiniz gibi arkadaşlar, arkadaşlarınızı, çevrenizde gerçekten işe ihtiyacı olan, hayat koşullarını değiştirmek, yaşam kalitesini arttırmak isteyenleri bu sunumlara davet ediyoruz. Ve buradan oluşan cirolardan biz gelir elde ediyoruz. Peki nereden geliyor bu cirolar derseniz, buradaki sunumu izleyen, ürünleri inceleyen kişilerin bazıları müşteri olmak istiyor. Mutlaka benim bu ürünü kullanmam gerekiyor diyor. Bazıları da ürünü gerçekten düzenli olarak kullanması gerektiğini bilerek burada bir abonelik yapıyor ve düzenli olarak yüzde otuza varan bir indirimle ürünü kullanmayı tercih ediyorlar. Bir de sizler gibi ben de bu işte yapmak istiyorum diyen yeni iş ortaklarının yapmış oldukları alışverişlerden oluşan cirolar bizim burada kazançlarımızı belirliyor. Peki ne kadar ödüyor buradan şirket bize derseniz, şirket buradaki oluşan cirosundan elde ettiği karın yüzde ellisini bizimle paylaşıyor arkadaşlar. Ee, diğer çünkü bütün aracı kurumları aradan çıkardığı için bu karı bize ödüyor.
Peki nasıl bir firma bu firma derseniz, gerçekten yeni başlayanları özellikle inanılmaz derecede ödüllendiren bir firma ve birçok gelir kaynağı e, tarafından buradaki partnerlerini Zinzino firması inanılmaz bir şekilde ödüllendiriyor. Birazdan bahsedeceğim dört adımdan oluşan bir Fast Start bonusumuz var. Bu işe yeni başlayanların hızlı gelir elde edebilmesi için ve iki bin beş yüz euroya kadar e, burada hemen hızlı bir şekilde gelir elde edebilecekleri bir model. Onun haricinde yedi yüz otuz iki bin beş yüz euroluk bir kariyer yolculuğunda kariyer bonuslarımız var. İnanılmaz keyifli. Bu arada rakamı yanlış duymadınız. yedi yüz otuz iki bin beş yüz eurodan bahsediyorum. Diğer taraftan liderlik bonusu, one time bonuslar, volume bonus ve cap bonus, haftalık altı bin euroya kadar yine gelir elde edebileceğiniz bir bonustur arkadaşlar. Sadece bununla kalıyor mu? Hayır. Yaşam standartlarınızı yükseltmek adına bir e, telefon bonusu var. Burada da aylık iki yüz euro bize ödeme yapıyor. Diğer yandan yine Diamond kariyerinden sonra araç kalifikasyonu başlıyor. Aylık bin euroluk bir araç bonusu ödemesi yapıyor. bin euro diyorum. Bugün Türkiye standartlarına baktığımızda Türkiye nüfusunun yüzde altmışından, yüzde altmışının gelirinden daha fazla bir gelirden bahsediyoruz. Sadece bir araç bonusunda. Diğer yandan da yine yaşam standartlarınızı arttırmak adına yılda iki defa yurt dışı tatillerle bizleri ödüllendiriyor. Peki ne yapacağız burada? Dağıtım ve tüketim ağı kuracağız görmüş olduğunuz ürünlerle beraber. Peki dağıtım ve tüketim ağı kurmak neden önemli? Bunu neden yapmalıyız? Asıl burası çok çok önemli. Uzun vade, yani bir maraton koşusu yapıyoruz. Uzun vade bir ticaret yapıyoruz. Bir iş kurarken biliyorsunuz ki ilk başta birazcık fazla efor koyarsınız. Yeni bir işletme de açsanız bu böyle ya da diğer taraftan farklı bir girişimde de bulunsanız ilk başlarda biraz yorulursunuz. Fazla efor koyarsınız fakat buna karşılık gelir biraz daha azdır. Fakat zaman içerisinde iş oturmaya başladıkça, organizasyonunuz büyümeye başladıkça zaman kaldırıcı devreye girdiğinde sizin koymuş olduğunuz efor azalırken buna tam ters oranla gelirleriniz yukarıya doğru çıkmaya başlar. İşte ticaretteki en büyük sır budur ve bugün dünyanın en zengin insanlarına bakın, mutlaka her birinin bir e, şu anda e, tüketim ağı vardır ve bunun sonucu nedir? İşte finansal özgürlüktür sevgili arkadaşlar. Peki biz bu tüketim ve dağıtım ağını nasıl kuracağız? İşte şu anda sizin bu toplantıya katıldığınız Zoom toplantılarıyla tamamen bunu online olarak yapacağız. Bu işe başladığınızda mutlaka e, çevrenizden bu işten faydalanmasını istediğiniz, istifade etmesini istediğiniz ya da ürünleri e, kullanmasını istediğiniz yirmi arkadaşınızı işe işi dinlemeye, bu toplantıyı dinlemeye davet ettiğinizi farz edelim. yirmi kişiden on beş tanesi bu ürünleri kullanması gerektiği farkındalığına ulaşarak sizden talep edecektir. Bu on beş kişinin yedi tanesi de mutlaka iş modelini de bir incelemek isteyecektir ve derinlemesine incelediğinde dört tanesi kendine uygun olduğunu görerek bu işi yapacaktır. Bu istatistiktir arkadaşlar. yirmi kişide dört kişi mutlaka bu ticareti sizin gibi benimseyerek sizinle birlikte bu takım içerisinde yer alarak bu işi inşa etmeyi kabul ediyor. Peki bu dört kişiye aynı şeyi yaptırırsak başımıza ne gelir? Onların da her biri yirmi arkadaşını bu sunumlara davet etse, diğer taraftan müşteri olsalar ve e, yine iş ortaklarını burada e, işe dahil etseler bu sayı on altı, altmış dört, iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bin yirmi dört diye katlanarak büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Az önce şuradaki on beş tane ürünü kullanmak isteyecek arkadaşımızdan bahsetmiştik ya. Zinzino firması işte bu arkadaşlarımız da düşünmüş. Müşteriler de bu ürünü bedavaya kullanabilir demiş. Nasıl oluyor bu? Düzenli bu ürünü kullanan bir kişi dört arkadaşına tavsiye ettiği takdirde dört arkadaşının buradan yaptığı alışverişle ve düzenli kullanmaya devam ettikleri sürece o süre zarfında şirket size balanso ile her ay ücretsiz olarak gönderiyor ve bu ürünü siz de kendiniz, müşterileriniz de ücretsiz olarak kullanmaya devam edebiliyor. Şimdi bu dinamiğe bakarak on beş kişi ürünlerini sadece bedava kullanabilmek adına dört kişiye bu ürünü tavsiye eder mi? Eder. altmış kişilik bir yeni tüketici ağı oluştu. Onlar dörder kişiye tavsiye eder mi? Oradan iki yüz kırk kişi, dokuz yüz altmış, üç bin sekiz yüz kırk gibi buradaki dinamikte inanılmaz bir hızla büyüyor. Bakın tüketim ve dağıtım ağı kurmanın ve katlamanın burada önemini görüyoruz ve sayıların ne kadar hızlı yükseldiğini burada görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi az önce bahsettiğim iki bin beş yüz liralık bir Fast Start bonusu vardı dört adımdan oluşan. Hemen kısaca bundan size bahsetmek istiyorum. Birinci adım şu arkadaşlar. Bu ticarete başladığınızda diyor ki öncelikle ürününü kullan ve ürününü bundan sonra bedavaya alabilmek için ve burada bonusunuzu kazanabilmek adına diyor dört kişiye diyor burada ürünleri tavsiye et ve onların burada müşteri olmalarını sağla. Bu kişilerin yapmış olduğu alışverişlerden yüzde on elde ettiğiniz gelirin haricinde şirket sizi ekstradan yüz euro bir bonusla ödüllendiriyor arkadaşlar. Bu birinci adım cepte. İkinci adıma geçiyoruz. İkinci adımda ise altmış gün burada bir süremiz var. Sağ ve sol kolumuza iki kişi kaydettiğimiz takdirde iki tane yeni iş ortağı edindiğimizde bunu da buradaki az önce size bahsetmiş olduğum Ultimate Partner Kit'i en büyük paketten örnekleme yapmış. Bunu yaptığımız takdirde e, arkadaşlar ekstradan bütün gelirlerimizin haricinde yine dört yüz euroluk bir bonus daha kazanıyoruz. Bir önceki ay gelirimiz neydi? Bonusumuz yüz euro. Bir de buradan dört yüz euro, iki ayda beş yüz euroluk bir gelir elde ettik. Üçüncü aya baktığımızda doksan günde bu yeni iş ortağı, iki iş ortağımıza da diyor her birinin diyor iki iş ortağı burada e, takımına dahil etmesine yardımcı ol diyor. Bunu da yaptığın takdirde sana ekstradan bin iki yüz euroluk daha bir bonus ödemesi yaparım. Bir önce ilk ayımızda yüz euromuz vardı. İkinci ayda dört yüz euro kazandık. Üçüncü ayda bin iki yüz euro, yani toplamda bin yedi yüz euroluk burada bir gelir elde etmiş olduk. Bu da cepte. Üçüncü adımı da tamamladık. Dördüncü adım ise arkadaşlar e, bu mevcut dört tane müşterini diyor bu yüz yirmi gün içerisinde diyor on kişiye tamamla. on kişiye tamamladığın zaman sana ekstradan bir yüz elli euro daha ödeyeceğim diyor.
Şimdi totale bakalım ne oluyor? Biliyorsunuz yüz euro ilk ayımızda kazandık. dört yüz euro ikinci adımda kazandık. bin iki yüz euro üçüncü adımda, yüz elli euro da dördüncü adımda kazandık. Buradaki oluşan total cirodan da ekstradan bir ortalama minimum değerlerde altı yüz elli euro daha bir komisyon kazanıyoruz. Toplamda arkadaşlar dört ay gibi bir sürede iki bin beş yüz euro kazanabilme gibi bir imkanınız var. Peki bunu sadece dört ayda mı kazanabilirsiniz? Hayır, bunu şu anda takımımızda bir haftada, üç günde, on günde, on beş günde kazanan arkadaşlarımız oldu. Bu maksimum süre arkadaşlar. Siz bunu ne kadar hızlı olursanız, bu işi ne kadar ciddiye alırsanız o kadar kısa sürede kazanabilirsiniz. Bu adımı da geçtiğimizde bunu kendi takım arkadaşlarınıza doğru bir şekilde yaptırabilirseniz, onlar da aynı döngüye girdiğinde keyifli bir kariyer yolculuğuna çıkıyorsunuz ve şirketimizde şu anda on yedi tane kariyer var. Bakalım şöyle hemen kariyerlerimizdeki gelirler nedir ortalama? Birinci kariyer bronz star kariyer, bronz kariyeri. Bronzda yüz euroluk bir gelir elde edersiniz ortalama bir ay içerisinde. İkinci kariyerde ortalama iki yüz euroluk bir gelir vardır. Gold kariyerinde üç yüz euro, Executive'de de dokuz yüz euro diyor burada ama dokuz yüz ile bin iki yüz euro arasında değişiyor. Türkiye şartlarında asgari ücretin on yedi bin iki lira olduğu bir ülkede o bin euro otuz beş bin lira gibi bir rakam yapıyor. otuz beş bin lira bugün asgari ücretin iki katı. Böylesine mükemmel bir fırsatı hem de en başında yakalamışken değerlendirmeye değer mi değmez mi? Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Hemen iki kariyer yukarıya çıktığımızda Diamond kariyeri var. Bu Diamond kariyerinde ise aylık ortalama dört bin euro gibi bir gelir elde edebiliyorsunuz. Türkiye standartlarında yaklaşık bu rakamda yine yüz elli yüz altmış bin lira gibi bir rakam oluyor ve Türkiye'de aslında gelir seviyesi yüksek kişiler arasındaki çok küçük bir yüzdelik dilime giriyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durumda. Diğer gelirlerden çok bahsetmeyeceğim. Bu bütün kariyerlerde bu şirket içerisinde olan distribütörler var. Bu gelirlerin hepsi kazanılabiliyor. E, o yüzden e, bundan sonrası tabii ki burada sizin e, koymuş olduğunuz eforla ve takımınızın koymuş olduğu eforla alakalı oluyor arkadaşlar. Peki nasıl bir yolculuğa çıkıyoruz burada? Başarı yolculuğu ne şekilde gerçekleşiyor? Öncelikle bir planlama yapmamız gerekiyor. Bu toplantıdan sonra sizi buraya davet eden kişiyle hemen planlamanızı yapabilirsiniz. Hangi adımları burada ilerleyeceksiniz, ne yapmanız gerekiyor onlardan öğrenebilirsiniz. Diğer yandan yapmış olduğumuz bu online toplantılara misafirlerinizi davet ederek projeyi incelemelerini sağlayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar yapmış olduğumuz eğitimlere ve kamplara katılarak bu işteki e, hem vizyonu görebilirsiniz, büyük resmi görebilirsiniz. Hem de takımınızı bu kamplara getirdiğinizde eğitimlere girme, girmelerine vesile olduğunuzda daha kaliteli, işini daha iyi yapan bir organizasyona sahip olup çok daha ciddi gelirlere ulaşabilirsiniz. Az önce Çağlar Hocam bahsetti. Mükemmel zamanlama dedi. Her şey zamanlamaya bağlıdır dedi. Şu görmüş olduğunuz eğri gerçekten burada çok çok önemli. Tam bir yükseliş trendindeyiz şu anda. iki bin yirmi dört yılında beş yüz elli bin müşteri sayısındayız şu an. Daha iki bin yirmi dört yılının biliyorsunuz ki daha yarısındayız. iki bin yirmi beş yılında da hedefimiz bir milyon müşteri. Bence iki bin yirmi beşte bir milyon müşterinin de ötesine çıkacağız. iki bin otuz beş yılında ise yirmi milyon müşteri diyor. Arkadaşlar iki bin otuz beş yılı sizin çocuklarınızın mirası. Siz eğer bu işe bugünden başlarsanız iki bin otuz beş yılında çocuklarınız o yirmi milyon müşteriye ulaşıldığında burada koyduğunuz eforun ekmeğini ve rahatlığını çok rahat yiyecekler ve onlar da burada çalışırlarsa kendi çocuklarının iki bin elli yılında emekliliklerini hazırlayacaklar. Burası gerçekten çok çok önemli. Çünkü iki bin elli yılına kadar yüz milyon müşteriye ulaşmayı hedefleyen bu firmada bu işi kuracak iş ortakları aranıyor. Peki bunu kimler inşa edecek? Bu büyük pastadan kimler bu dilimi alacak? Bunu cevabını siz biliyorsunuz. Çünkü bugün siz olmazsanız mutlaka bunu birileri yapacak. Bizler zaten yapıyoruz. Bizler siz de bu vizyonu görerek bunu buna ortak olun istiyoruz sadece. Şimdi birkaç soru sormak istiyorum. Sıra sizde, bazı cevaplar istiyoruz sizlerden. Ama bunları bize vermeyeceksiniz bu cevapları. Lütfen aynanın karşısına geçip kendinize sorup kendinize bu cevapları verin. Alın terinizin karşılığını şu anda tam olarak alabiliyor musunuz? Yani hak ettiğiniz maddi ve manevi hayatı yaşayabiliyor musunuz? Bu çok önemli bir soru arkadaşlar. Geleceğe güvenle bakabiliyor musunuz? Eğer çocuklarınız varsa onların geleceğini gerçekten garanti altına alabildiniz mi? Sizi özgürlüğe taşıyacak bir projeniz var mı? Ya da hayallerinize ulaşmak için bir B planına sahip misiniz? Eğer bu sorulara cevabınız hayırsa neden cevabı Zinzino'da olmasın arkadaşlar? Çünkü Zinzino sizin bu sorularınızın hepsini evete çevirebilecek bir proje ve bir firma. Ve fırsatın çok çok başındayız. Türkiye'yi dediğimiz gibi yeni kuruyoruz. Peki yapabilir miyim, yapamaz mıyım kısmına geldiğimizde önce kendinize yapabilir miyim, yapamaz mıyımdan ziyade yapmak zorunda mıyım, değil miyim bunu sormanız gerekiyor. Ve Richard Branson'ın mükemmel bir sözü var. Birisi size inanılmaz bir fırsat sunuyorsa ve bunu yapabileceğinizden emin değilseniz evet deyin diyor. Sonra nasıl yapılacağını öğrenirsiniz. Çünkü bugün mevcut yapmış olduğunuz işleri de annemizden doğduğumuzda hiçbirimiz bilmiyorduk. Bunlar öğrenilebiliyor. Yeter ki içinizde istek olsun. Yeter ki azim olsun, ben yapmak istiyorum deyin. Çünkü bununla alakalı bütün altyapıyı şirket burada size sağlamış. İnsanoğlu bir gün içerisinde yüzlerce tercih yapıyor, yüzlerce seçim yapıyor. Bugün bir seçim daha sunuyoruz size arkadaşlar. Burada sağ, sağlık kalitenizi, yaşam kalitenizi arttırmak için müşteri olmanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bu ürünleri bir kullanın, deneyin. Sağlığınızdaki değişimi görün, gözlemleyin. Ya da eğer gerçekten ben, ben de bu vizyona ortak olmak istiyorum diyorsanız, ben de burada bu işi yaparak gerçekten geleceğimi garanti altına almak istiyorum. Daha keyifli bir yaşam sürmek istiyorum ve birçok insanın hayatına dokunmak istiyoruz, istiyorum diyorsanız buyurun gelin partner olun, bizimle birlikte bu yolculuğa çıkın. Hadi başlayalım diyorum. Çünkü Zinzino Türkiye'de yeni kuruluyor ve bir kez kurulacak. Şimdi tam zamanı. Yeni bir fırsat geldiğinde başında yakalamak mı sizce önemli, yoksa herkes bunu duyduktan sonra mı yakalamak önemli?
Buraya kararı siz vereceksiniz. Çünkü Zinzino şu anda Türkiye'ye gelmiş son yıllardaki en büyük fırsatlardan bir tanesi. Herkese bu yolculukta bizimle beraber e, olması için, açıkçası bu farkındalığa erişmesi için e, mutlaka bu fırsatı değerlendirmesini e, tavsiye ediyorum. Ve sizi buraya davet eden kişilere mutlaka hemen telefon açın. Ben bu işi nasıl yapabilirim diye sorun. Gerekirse onların sponsorlarıyla da yine ikiye bir görüşmelerinizi yaparak buradaki e, yapılacak olan çalışmalarda ben nasıl yer alabilirim diye bilgi alışverişi yapabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.